Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki ben Adana'da yaşıyorum ve Adana'ya dair hiçbir şey çekmedim. Ama ilk önce Adana'ya has lezzetlerden çok günlük kullanıma da uygun olan şöyle Ali Göde şalgam 1930 yılından beri efsane bir tadı var. Gerçekten bu şalgam şeyi emişmiş bir şekilde tadı geliyor. Çok güzel. Yanında da mutlaka simit yeniyor. Birazdan size içtiğim andaki <laughs> hazzımı paylaşacağım bir ejderha deryasıyla. Buraya nasıl ulaşıyoruz? Şurada çok meşhur Çetinkaya denilen çarşı merkezde olan. Tam şurada zaten dolmuşlar duruyor ışıklarda. Hemen inip oradan binebileceğiniz her dolmuş güzergahın geçtiği noktadan biri burası. Yani zaten ya burada oluyor ya da şu karşı yolda duruyorlar. Buraya çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten kime sorsanız Kuru Köprü diye, Çetinkaya diye sorsanız bilir. Çetinkaya reklamı gibi olmadı mı ya?
Aynen.
Çetinkaya <laughs> alakası yok. Özellikle biz şurada Özgel'in şu köşedeki Özgel'in pastanesinden simit aldık. Mükemmeldi. Şurası kardeşler. Oradan almadık ama hani garanti almak için harikaydı. Çıtır çıtır simit ve acılı şalgam. Hatta özellikle şöyle koydukları fıçılarla böyle sokakta bunlarla yiyorsun. Çok keyifli. Tabii biraz trafik vesaire var ama Adana'nın keşmekeşini de yaşıyoruz. Çok güzel. 1 numara.
Telefonum dondu.